Herkese selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte RAZER CORTEX adlı uygulamayı göstereceğim. Yani tanıtacağım. Uygulamanın amacı şu: bilgisayarınız belli bir güçten sonra kendi gücünü kullanmıyor. Yani kullanıyor ama bunu gizliyor diyelim, öyle söyleyelim. Misal atıyorum 4 GB RAM'iniz vardır. Bunun 2 GB'ını kullanıyor ve size yarı kalan RAM'i yansıtmıyor. Bu RAZER CORTEX o RAM'i kullanmanıza veya bellek boyutunu arttırmaya yönelik bir program. Bunu nasıl yapıyor peki? Arka planda çalışan uygulamaları durduruyor. Eğer bir oyuna girecekseniz veya herhangi bir programı açacaksanız. Açtıktan sonra da oradaki arka planda çalışan uygulamaları kapatıyor. Siz uygulamadan çıkınca aynı şekilde geri getiriyor. Yani FPS, mesela bilgisayar oyunu oynuyorsanız FPS'e çok katkıda sağlanıyor. Mesela ben bu uygulamayı indirmeden önce Rainbow Six Siege'de 40-50 FPS arası alırken şimdi 100 ile 70-80 arası FPS alıyorum. Yani bunun tabii ki de işlemcinin katkısı vardır, ne bileyim RAM'in katkısı vardır ama bu program gerçekten işe yarıyor ve ücretsiz. Peki nasıl çalışıyor onu öğreneceğiz. Buradan download diyorsunuz. Yani bilgisayarınıza iniyor. İndikten sonra masa üstünüze geliyor Cortex install diye. Evet, buradan açıldı şöyle Razer'ın software'i uygulaması. Buradan Razer Cortex'i seçip kuruyorsunuz. Benim kurmama gerek yok çünkü bende kurulu. Açıldı uygulama. Şuradan açalım. Böyle bir arayüz karşılıyor. Tabi sizin burada ilk önce şey yok. Herhangi bir dosya yoktur. Buradan Rescan for Games, yani oyunları tekrardan tara butonuna basıyoruz. Ondan sonra orada tarıyor. Böyle taradıktan sonra size gösteriyor tabi. Peki hani sadece bunu oyunda değil de hani başka bir şeyde de kullanmak isterseniz burada boost var. Hiçbir şeye girmeden, yani oyunun falan girmeden buradan boost now derseniz kendisini boostluyor. Şu an benim neredeyse 1 GB'a kadar boost yaptı. RAM boşalttı. Hızlandırdı bilgisayarı, öyle diyeyim. Kayda bakayım devam ediyor mu? Evet, kayıt devam ediyor. <laughs> Uygulamanın amacı bu. Şimdi size Rainbow test edeceğim. Tabi buradan açamam ama telefon kamerasıyla çekeceğim.